Dostlar, on dört Kasım Pazartesi günü Karadeniz turnemize başladık. Bugün son gün, yedinci günü de bitirdik. Neredeyiz? Çorum'dayız. Baş...
Amasya'nın Merzifon ilçesinde tiyatro ekibini taşıyan minibüs tıra arkadan çarptı. Kazada minibüste sıkışan Tolga Güleryüz, Burak Topçu ve Özgür Karataş hayatını kaybetti. sekiz kişi de yaralandı. Kaza öncesinde tiyatrocuların sosyal medyada yoldayken paylaşımlar yaptıkları ortaya çıktı. Baş Belası adlı tiyatro oyunu için turneye çıkan ekibin son durak olan Çorum'dan dönerken kaza öncesi minibüsten fotoğraf paylaştıkları, Ceyhun Fersoy'un da ekip arkadaşları ve seyircilere teşekkür ettiği görüldü.
Evet, yedinci gün.
Evet abi, tavsiye etmiyorum ama. Bitti ama tavsiye etmiyorum.
Yedinci gün bugün Çorum. Son gündeyiz. Bakın pırlanta gibi insanlar. Koskocaman alkış onlara. Büyük alkış. Onlar oldukça biz varız. Ve sevgili seyirciler, siz de öyle.
Kolay değildi ama hallettik bir şekilde.
Yedinci gün üç bin seyirci devam.
Güzeldi, güzel. Bir şey söyle. Güzeldi, güzel geçti. Ne diyorsun başkan?
Sizi tanımak güzeldi.
O şeref bize ait abi.
Başarılar.
Hepimize.
Sergen sen?
İyi ki geldiniz hocam. İyi ki getirdik hocam.
Evet.
Evet, seni görelim artık, videolarımızı hep çektin.
Teşekkür ederim.